İkisi de buradaymış ya. <laughs> Öbürü çıktı.
Ne var elinde, ne var?
Tamam.
Adam
Adam var. Elinde ne var? Fazla bile çektim ya.
Bayağı yedim o. Sağda araç geldi, haberiniz olsun.
Enemies ahead!
Helikopterin yanında. Evet.
Bura bitti. Arkadaki evlere dön. Aynen.
Sol taraftaki C'yi aldım.
sağımızda bir takım var.
Evet.
İndiler.
Onlar karşı C'ye indi. Çatıda.
Güzel bir silah ya.
Böyle bir kendimize bir çeki düzen verelim.
Ayak var ha burada.
Atladı.
Onu biz attık değil mi? Nereye atmıyor kardeşim?
Pompalı yedi benden. <laughs> Elimde başka silah yok ya. Heh.
Silah yok elimde ya.
Oy, nereden sıktı bana?
Aman ha ölme.
Çıkma çıkma dışarı. Karşıda herhalde.
Yan Toki'deler, evet.
Aydın abi.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Oo, yanda da var. Bu tarafta da var.
Yanda da var, karşıda da var.
Yan neresi oluyor?
Şuradaki Toki.
Yan C'de.
Hayır hayır, şuradan bir yerden ses geliyor.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Abi çıkmamız lazım. Öyle kaldık.
Aynen.
Çatıya çıkacağım ben. Lan adam dışarıda dışarıda.
Nasıl bayılmıyorsun sen ya?
Adam girdi girdi buradan girdi.
Sonunda.
Buradan girdi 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 girdi.
Tamam, biz de girelim.
Girin girin. Beyler girin.
Girdim abi ben buradan.
Roketi varsa ölmeyelim hep beraber.
Sağ odada. İkisi de buradaymış ya. <laughs> Öbürü çıktı. Tamam.
Öldü.
Gitti.
Lan silah alabilir miyim ya?
Gamze abla neyin var?
Ha bu.
Hiçbir şeyim yok. <laughs>
Beyler bu fişe, fişeği almış, mermisini bir yere bırakmış.
O zaman şuraya şunu atıyorum.
Bir bakar mısınız? Mermisini.
Bir tane dört at.
Teşekkür ederim.
Gamze abla al. Kitin var mı Gamze abla?
Yok.
Al attım buraya.
Beyler fişeğin mermisini bir yere bırakmış. Bir bakar mısınız?
Bu binadadır.
Bir yere saklamış bak.
Kapıyı
Şurada bir loot var.
Marked a location.
patlatalım.
Atmadı değil mi fişeği?
Yok ama fişek sesi vardı. İniyordu şimdi, uçak geliyordu.
Evet. Ha geliyor geliyor. Salak araba geliyor.
Aynen.
Araba geliyor araba.
Araç gelir ama. Ay bir şey attıysa araç gelir.
Hmm. Aynen.
Ne var elinde, ne var?
Adam gelmiyor.
O adamı zaten. Elinde ne var abi?
Hiçbir şey yok oğlum, silahım yok.
Al.
Burada üç seviye se- kask var.
I got supplies.
Al. Heh.
Aa, barrel buldum. Abla M dört istiyorsan vereyim.
Lan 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 lan.
Alırım.
I got supplies.
Yakın mı?
Burada da kask var.
Adam varmış ya. Adam var.
I got supplies.
Gel bu tarafa doğru.
sekiz x'im var. Verebilirim takacak silahınız var.
Kulede herhalde bu herif.
Gel abi, gel abi, adam varmış bak. Gel, araba var burada. Gel basalım abi. Adamı yani.
Neredesin sen birader ya?
Canım yok oğlum.
Nasıl yok? Ya var ya abi, full canın ya.
Gördüm. Gördüm seni gördüm.
O adam antende herhalde değil mi?
En uçta yatıyor. En uçta yatıyor. Yatıyor.
Antende mi?
Dikkatini çeker misin şunu? Ben öldüreceğim.
Tamam çektim abi, bence yeterince. Allah belanı. Fazla bile çektim yani.
Tamam.
Bayağı yedi zaten.
Tamam.
Hadi.
Aldım. Aldım.
Aynen.
Belki öldük zaten.
Şu sağ tarafı lootladınız değil mi?
Öldük zaten. Adam adam akıllısı öldük yani.
Gidelim artık ya. Burada bir şey çıkmadı.
Evet.
Bu tarafı lootladık mı? Tamam.
Ben bir araç bulayım ya. Burada helikopter var mıdır?
Bir bakalım.
Olur. Başka bir şey yok.
Hiçbir şey tutmadım ya. Yemin ederim.
Berke, kit lazım.
Var.
Abi
Kit lazım. Can lazım.
Enemies ahead.
Hiçbir şey yok.
kitim yok abi.
Sargı bile yok.
Bir tane.
Kit lazım.
Ben veririm sargı falan sana da.
Şey yaparız ya. Lootlarız bir yeri şimdi giderken.
Enerji lazım.
O neydi? Gamze abla al sen. Ben de şu dörtlüyü alayım.
Bakayım şu teldekine baktınız mı?
Hayır bakmadım. Bakmıyorum.
Arabadaki R P G mermilerini çeksene belki.
Onda da bir şey olabilir.
Tamam.
Aa, Muhsin buldum.
Tamam.
sekiz x de var, güzel. İsteyen olsa veririm.
Muhsin mi? Ben alırım Muhsin'i.
Aa, helikopter geliyor bana.
Benim. Gidebiliriz. Hazır ve hazırsanız.
İyi, bunda M dört mermileri var bir sürü.
Alın yanınıza.
iki yüz, üç yüz. Aslında barrel'ı bırakıp M dörde mi geçsem ben ya?
O da olabilir.
Biz klasik oynamıyoruz değil mi ya?
Ee, Yok abi ya. Doğuş abi nerede ya?
Adamdan buldum ben kit ya, dur.
Gidelim de başka bir yeri lootlayalım. Hadi burada bir şey çıkmadı.
Ne vereceğim Berke? Ne var ki onun yerine? Bana ne vereceksin?
Hiçbir şey yok. Ne istiyorsun?
İkinci bir silah var mı yani onun?
D P var ikinci silah. dört x'li.
Aa,
Enemies ahead!
tank çatıya inmiş ya. Adam çatıya tankı indirmiş. Böyle bir şey olabilir.
M dördü alsana sen ikinci silah.
Yanıma gelmen lazım.
Hadi gidelim.
Yanındayım zaten. Abi aşağı inmeyeceğim. Orada mı oynayacağım?
Dur silahımı arıyorum. Dur bulamadım.
Helikopter getirdiniz değil mi?
Hı hı. Orada senin arkanda hemen al onu.
Evet evet.
Gidelim.
Nerede?
Ha,
Aa, hatta A K var bak burada.
attım buraya. Gel.
Arkası lazım.
I got supplies.
Tamam geliyorum ben.
Helikopter nerede gülüm?
sekiz x de bıraktım oraya.
Tamam.
Holo falan varsa alırım.
dört var.
dört alırım. Dürbün yok hiç.
Ah. Al enerji basmışsın sen. Bende yok enerji.
Vereyim mi enerji? Enerji kit ne durumda?
Yo, var var.
Kitim dört tane var.
Sen sür ben gidiyorum.
Paylaşabiliriz.
Aynı adamlarla ben de şeyde yaslayan üstündeki küçük ev vardı ya, şey küçük evler sandık çıkan.
Hmm.
Şu adam mı?
Enemies ahead!
Şu önümüzdeki adam mı?
Enemies ahead!
Burada bir şey yok abi.
Ben göremedim.
Kaya karartısıymış ya.
Evet evet.
Pusu olabilir. Dikkatli olalım da.
Kimse yok görünürdü ama.
Bir tık ufaktan kastı.
Gelen olmamış beyler. Kasıyor ama şey. Hmm.
Buraya kimse gelmemiş.
Aynen.
Mermilere falan her şey duruyor.
Groza var. Groza'yı alın.
Alırım.
Groza'ya ben geçiyorum.
Heh, geçtim. Tamam.
Geç abi.
M dört bırakıyorum.
Abi şu
Mermileri de bırakıyorum.
Bana sadece R P G silahı lazım. Görürsünüz.
R P G silah yukarıda var abla çatıda.
Tamam.
beş tane de mermi var bende, veririm. Ben aldım en
Yok mermim var. Bayağı var. Helikopter geliyor.
Ha.
helikopter.
Ama kitleyen var orada.
Göstermeyin. Göstermeyin.
Buradaki daha buradaki kapı bile patlamamış biliyor musunuz?
Yalnız bu önümdeki adam gerçek olabilir mi?
Rozo'ya indiler.
Ya bu kim ya? Bana mesaj atıyor bu saatte ya.
dört x var yalnız burada, haberiniz
Şurayı tuttum.
Watch out!
olsun.
Vurdum burayı.
R P G silahı nerede demiştiniz?
R P G silahı değil abla. Kitleyen vardı ya. Burada da var R P G.
Ha yok yok.
Dur dur dur.
Hah
I got
Var burada, gel.
geldim.
supplies.
Okey. Ha burada da varmış.
Mermi.
Mermim var. Bayağı var.
Mermi bende de çok var.
Burada da R P G var.
I got supplies.
Tamam aldım ben, tamam.
dört x veririm. Holo, holo lazer bulursanız işaret atar mısınız?
Dört isteyen varsa dört bende de var.
Holo lazer. Ha, lazer buldum.
Burada kask var.
<laughs> Ay yazık adama.
I got supplies.
Ne oldu?
Keskini var böyle bakıyor. Ben sıkınca bir kaçış kaçtı sağa sola, baygınla burası. Basalım mı?
Enemies ahead.
Hadi gidelim.
Basalım, helikoptere gelin.
Bayıldı çünkü arkadaşı vardır.
Ama belki A F K herhalde.
Nerede? Gülüm.
İyi. Rozhok Tepe de burada da.
Ha, o da baygın.
Enemies ahead.
Belki
Belki burada mısın?
Helikopter sağlamken gidelim.
belki herhalde bir içeri gitti geldi.
Tamam biz gidelim gelin.
Gelin. En kötü düşersek kurtarırız.
Hiçbir şey olmaz. Adam gene görüyorum.
M dört değil.
Geldim geldim geldim.
Helikopteri patlatacağım.
Çatı.
Zil çaldı da.
Canları sıfır şu an. Gittik gittik hadi. Tam buradalar.
Enemies ahead.
Helikopteri patlatacaklar.
Hadi.
Gidelim gidelim, ben gidiyorum.
Bir, bin, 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 bin.
Bas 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 bas. Sol yap sol yap. Bas. Yaklaş. Eve mi kaçmışlar? Evet. Buraya girmişlerdir. Aynen.
Şu kapıyı patlattılar. Ha, evin içinde, evin içinde.
Tepede.
Gördüm.
Patlattığımız evin içinde. Ha. Atlayalım alalım.
Oy.
Atla, atla alalım.
Öbürü nerede? O da burada bir yerde.
Atla alalım.
Öbürü nerede?
Öbürü nerede?
Bir kişi daha var bunun arkadaşı.
Şurayı patlatalım mı? Müsaade et.
Patlat sen. Ben adama bakıyorum.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Burada öldü.
Marked a location.
Tamam.
Tamam süpersiniz.
Patlat dostum, sen bak. Bu aracı sen.
Bakalım.
Geldi geldi geldi.
Bunun arkası var.
Marked a location.
Basalım hadi orayı, gelin.
He?
Gelin basalım orayı.
Bence de basalım ya.
Enemies ahead.
Gel.
Sizi bekliyorum.
Ağaca iki iki
Beyler.
Bir keskinci support
ben iki gördüm orada.
Bir kişi arabayla gitsin gene.
kalsın bence.
Hayır hayır.
Ya da gelebilir aynen araçla.
O taktik güzel.
Çabuk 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 kilitlenmiş.
İki kişi sola geçelim.
Kilitlendi kilitlendi kilitlendi. Dur.
Bekle bekle kilitlenmişler.
Abi siz arabayla gelir misiniz beyler?
Gel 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 gel.
Devam et, devam et.
Abi biraz dön etraflarına doğru.
Ben de geliyorum.
Ben şu sağdan sağdan doğru bok
Süpersin. Bitti mi?
Eh, ebesinin nikahı arabası.
çıkartacağım. Araba.
Diğeri nerede?
Gördüm gördüm. Gördüm burada.
Araç gitmiyor bu arada.
Çabuk ol, çabuk ol.
Gitti.
Öldüler.
Adamsın.
Ta.
Göremedim.
Enemies ahead.
Hani gülüm?
İniyor, iniyor, iniyor abi, iniyor bak.
Doğru mu gidiyorum? Doğru mu gidiyorum?
Karşıda tam.
Evet evet. Tam böyle.
Doğru gidiyoruz. Bak indi fişek şu anda.
Tam alırlarken ağaçların önü.
Herkes görüyor, ben göremiyorum.
Sen böyle git.
İkimiz birden roketleyeceğiz abi.
Sağda araç geldi, haberiniz olsun.
Sağ mı?
Sağ sağ.
Ha yanında burada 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 bak. Helikopterin yanında, helikopterin yanında.
Dön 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 sen.
Helikopterin yanında. Evet.
Bura bitti. Arkadaki evlere dön. Aynen soldaki evler.
Bu farklı.
Bitti. Bir kişi vardı,
Burası var. Ha bura
Hayır hayır, burada
öldürdüm ben.
bitti mi?
adam var, burada adam var.
Yo yo, ben buradan bir takım bitirdim. Ya bir kişi öldürdüm, öldü yani.
Öyle mi?
Tak, takım yazdı.
Tamam o zaman bittiler. Bir şeye bakmak isteyen varsa baksana, gerek yok ya.
Tamam şu şeye bakalım. Ben bakayım.
Üç kişi kaldı.
Bak keskin falan vardır. Ha o da doğru.
Kaçın içinde.
Abi adam arıyoruz şaka gibi ya. School'dadır onlar ya. School'a pusmuştur. Toki de olabilir, School'da olabilir.
Bu taraf kastı evet. Devam et devam et. Adam vurdular ya.
Ay ay ay.
Ha bitti. <laughs>
Nasıl kazandık?
Vallahi ben de anlamadım.
Helikopterde oyun bitirdik şaka gibi.